Mazlumun Ahı. Horasan valisi Abdullah bin Tahir çok adil biriydi. Jandarmaları birkaç hırsız yakalamış, valiye bildirmişlerdi. Getirilirken hırsızlardan birisi kaçtı. O günde Hiratlı bir demirci Nişabur'a gitmişti. Demirciyi gece eve giderken jandarmalar suçlu zannıyla yakaladılar ve diğer zanlılarla beraber valiye çıkardılar. Vali onların hepsinin suçlu olduğu zannıyla görevlilere hitaben hepsini hapsedin dedi. Bir suçu olmayan demirci de kurunun yanında yaş da yanarmış hesabıyla hapsedildi. Hapishanede ilk işi hemen abdest alıp namaz kılmak oldu. Ellerini rahmeti Rahman'a uzatıp, Ya Rabbi, bir suçum olmadığını ancak sen biliyorsun. Beni bu zindandan da ancak sen kurtarırsın. Bu halimi başkasına açamam. Suçsuzluğuma kimseyi inandıramam. O halde sen bana kefil ol. Beni buradan çıkar diye dua etmeye, yalvarıp yakarmaya başladı. Vali uyuyorken rüyasında dört kuvvetli adam yanına kadar gelip tahtını ters çevirecekleri zaman uykudan uyandı. Hemen kalkıp abdest aldı, iki rekat namaz kıldı. Tekrar uyudu. Tekrar o dört kimsenin tahtını yıkmak üzere yanına geldiğini gördü ve yine uyandı. Üzerinde bir mazlumun ahı olduğunu anladı. Hemen hapishane sorumlusu olan gardiyanı yanına çağırtarak sordu. Söyle bakalım, bu gece hapishaneye getirilen mazlum görünüşlü biri var mı? Gardiyanların başı hürmetle başını yerlere kadar eğip valiye şu cevabı verdi. Efendim, hapishanede mazlumla zalim birbirine karışır. Kim mazlum, kim zalim seçilmez olur. Yalnız biri var ki hiç durmadan namaz kılıyor, ellerini duadan indirmiyor. Gözyaşları sel olmuş akıyor. Efendim, eğer mazlum bir adam arıyorsanız bu kişi olabilir, başkası olamaz. Vali gardiyanın sözü biter bitmez telaşla emir verdi. Hemen adamı buraya getirin. Demirciyi valinin huzuruna çıkarttılar. Vali bu mahkum demircinin halini hatırını sorup durumu nedir ne değildir anlamaya çalıştı. Demircinin anlattıklarından durumun vehametini anlayarak demirciye, sizden özür diliyorum. Hakkını helal et ve şu 1000 gümüş hediyeyi özrüm olarak kabul et. Bundan sonra da herhangi bir arzun olunca başın dara düşerse çekinmeden bana gel.
Demirci valinin bu tavrı karşısında şöyle cevap verdi. Ben hakkımı helal ettim. Verdiğiniz hediyeyi de kabul ediyorum. Fakat müşkülümü, dileğimi senden istemeyi kabul edemem. Peki nedenmiş o? Çünkü benim gibi bir fakir için senin gibi bir sultanın tahtını birkaç defa tersine çevirten sahibimi bırakıp da dileklerimi başkasına söylemek kulluğun şanına yakışır mı? Rabbim namazlardan sonra ettiğim dualarla beni nice sıkıntılardan kurtardı, nice muradıma kavuşturdu. Bütün bunlar apaçık önümde dururken ben nasıl olur da Rabbimden başkasına sığınırım? Gani olan Rabbim, nihayeti olmayan rahmet hazinesinin kapısını, ihsan sofrasını herkese açmış iken başkasına nasıl giderim? Ondan kim neyi istedi de o vermedi? Kim huzurundan boş döndü? İstemesini bilmezsen alamazsın. Huzuruna edeple çıkmazsan rahmetine kavuşamazsın. O yüzden sen beni benim sahibime bırak. Sen kendi üzerine düşeni yapıp adaletten ayrılma. Bundan sonra mazlum ahı alma. Benim müracaat yerim Rabbimdir. Bunun için de bana her gün